Saygıdeğer basın mensupları, sizleri buraya dün yani 27 Şubat 2019'da bir internet gazetesinde çıkan "Bir kent bu fotoğrafları tartışıyor" başlıklı haberden dolayı davet ettik. Bununla ilgili bir açıklama yapacağız. Aslında büyüklerimizin bir sözü var, zırva tevil kabul etmez şeklinde. Fakat bazı arkadaşlar basından bizleri arayarak hocam bu konuda bir açıklama yapar mısınız dediler. Onun için de biz bu açıklamayı yapıyoruz. Binli yıllardan itibaren Anadolu'nun kapılarının İslam'a açılmasından sonra bizim yaptığımız eserler var. Camiler, medreseler, köprüler, hanlar, kervansaraylar. Ecdadımız fethetmiş olduğu bu topraklarda mühürlerini vurmuşlardır. Bazen bir taşa, bazen bir ahşaba, bazen de tezyini motiflerle bunu kullanmışlardır. Selçuklu motifleri 8'li, 10'lu, 12'li yıldızlar şeklindedir. Bunların her birinin farklı farklı anlamları vardır. Ve Emeviler döneminden itibaren başlayan eserlerde gördüğümüz bu motifler Türklerde daha da çok kullanılmıştır. Bunlardan örnekler vereceğim sizlere. Örneğin bizim habere konu olan kapımız. Orada bizim kullandığımız, bakın, hayat ağacı motifi var ki üniversitemizin duvarında da aynı şey asılı. Biz demiştik ki Sivas tarih boyunca Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet'in önemli bir şehri ve Cumhuriyet'in 50. yılı münasebetiyle üniversitemiz kurulmuş. Her 10 yılı temsil eden 5 tane hilal konulmuştur. İçinde de yıldız vardır. Biz de üzerine Selçuklu yıldızını getirdik. Böylece Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet'i temsil eden 3 tane kapı yaptık. O kapılar bitti biliyorsunuz. Bizim kullandığımız motif bu. Selçuklu motifi tamamen. Bir diğer şey, duvarlarımızda kullandığımız motiflerden bir tanesi şu dışarıda. Bir diğeri de bu. Tarihte nerelerde kullanılmış bunları da size göstereyim. Başka yere gitmeye gerek yok. Bakın Divriği Ulu Camii'de kullanılan motif birebir aynıdır. Bursa Ulu Camii'nin minberi.
Konya Karatay Medrese'nin çinileri Selçuklu eseridir. Birebir aynıdır. Yine Konya Alaaddin Camisi'nin minberi ahşaba işlenmiştir. Yine Konya'da minbere taşa işlenmiş şekil. Divriği Ulu Cami ile ilgili biliyorsunuz bir çalışma yapılmıştı. Orada da renklendirilmiş hali. Biraz daha günümüze gelelim. Kayseri Ticaret Odası'nın kullandığı motif. Yine Bursa Uludağ Üniversitesi'nin kullandığı motif. Buyurun. Son olarak Sivas'tan bir şey daha. 15 Temmuz Şehitleri Meydanı. Şimdi burada özellikle bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Yani ecdadımızın tarih boyunca eserlere işlemiş olduğu bu motifler maalesef birine mal edilmeye çalışılıyor. Şöyle düşünün. FETÖ'nün yanında Kur'an-ı Kerim de var. O zaman Kur'an okumayacak mıyız biz? Mantıkta bir şey vardır, kıyas metodu vardır. O kıyas metotlarından bir tanesi de safsata denilir. Şöyle örnek verilir. Kurt dumanlı havayı sever, Ahmet dumanlı havayı sevmez, o halde Ahmet kurt değildir. Yani burada herhangi bir açıklamaya bile gerek yok. Fakat sizlerden gelen talep üzerine bu açıklamayı yapıyoruz. Bugün 28 Şubat ve 28 Şubat'la ilgili üniversitemizde daha önceden yaşanan bir hadise vardı. Hepinizin yakından takip ettiği. Ve her 28 Şubat'ta bu gösterilirdi. Bundan 2 yıl önce mağduriyete uğrayan o hanımları, o kardeşlerimizi getirdik, burada ağırladık. Biraz bu haberlerin bunlara da örtmeye yönelik olduğunu düşünüyorum. Bir yerden düğmeye basılmış. Burada bu haberi yapanlar FETÖ'nün propagandasını yapıyorlar. Bir şekilde gündeme getiriyorlar. Tarihi bir şeyi, tarihi bir motifi bu şekilde gündeme getirilmelerinde ben anlamıyorum. Acaba hangi millette tarihini, kültürünü bilmeyen gazeteci vardır diye de şaşırıyorum. Daha önceden bildiğiniz gibi birkaç haber daha yapılmıştı bir gazetede, ulusal gazetede. Bundan 10 gün önce karar alındı. Tekzip kararı çıkartmıştık. Tekzip kararını yayınlamadılar ve basın ilan kurumu 2 gün ilan ve reklamdan kesti. Bizim hukuki işlemlerimiz devam ediyor. Bu haberle ilgili de bugün itibariyle hukuki işleme başladık. Ben katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa onları cevaplayacağım.